Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Yasemin öğretmen. Bu dersimizde hücre bölünmeleri konusuna değineceğiz. Hemen başlayalım. Evet, başlığımızı atıyorum. Hücre bölünmeleri diyorum. Öncelikle bir hücre neden bölünme ihtiyacı duyar ona bir değinelim. Neden bölünür dediğimizde eğer hücre zarı içerisindeki sitoplazma artık hücre zarı içerisine sığmamaya başlamışsa, yani yüzey bölü hacim oranı veya hacim bölü yüzey oranında bir dengesizlik görülmeye başlamışsa hücre bölünme ihtiyacı hisseder. Buna kim karar verir derseniz çekirdek karar verir. Yani hücrenin bölünmesini çekirdek, hücrenin temel bölümlerinden çekirdek yönetir. Hücre bölünmelerini ikiye ayıracağız. Bunlardan bir tanesi A diyorum, mitoz bölünme, mitoz hücre bölünmesi. Bir diğeri ise, ona da B diyelim, mayoz hücre bölünmesi. Biz buna kısaca mayoz bölünme diyeceğiz. Evet, şimdi bizim öncelikli konumuz mitoz hücre bölünmesi olacak. Peki acaba mitoz bölünme ne demek, neleri kapsar? Hemen alıyoruz. Mitoz bölünme bir hücrelerin üremesini sağlar. Amip, öglena gibi canlıların üremesini sağlar. Çok hücreli canlıların ise, yani bizim gibi gelişmiş yapılı bitkilerin, hayvanların, insanların ise büyüyüp gelişmesini, onu da belirtelim. Çok hücreli canlıların büyüyüp gelişmesini, yıpranan doku ve organlarının tamirini sağlar. Örneğin tırnağımız kesildiğinde yeniden uzar. Bu bir mitoz hücre bölünmesidir. Yine saçımız kesildiğinde tekrar uzar. Bu da bir hücre, mitoz hücre bölünmesidir. Yine tohumların çimlenerek yeni bitkiyi oluşturması mitoz hücre bölünmesinin örneğidir. Ee, burada mitoz hücre bölünmesi canlılar için neden önemli dediğimizde bu ikisini unutmayacağız. Yani bir hücreli canlıların üremesini sağlar. Amip gibi, öglena gibi canlıların boyuna veya enine e, bölünmesiyle üreme sağlanmış olur. Üreme de canlıların ortak özelliklerinden bir tanesiydi. Bütün canlılar ürer. Çok hücreli canlıların ise büyüyüp gelişmesini, yaralarının iyileşmesini, yıpranan doku ve organlarının tamirini sağlar. Örneğin kolumuz kırıldığında bu kırık belli bir sürede iyileşir. Bunun sebebi orada gerçekleşen mitoz hücre bölünmesidir.
Yine kertenkelenin kopan kuyruğunu yenilemesi mitoz hücre bölünmesiyle gerçekleşir. Mitoz hücre bölünmesi iki aşamada gerçekleşen bir bölünme şeklidir. Mitoz bölünmeyi hemen burada ben ikiye ayıracağım. Bunlardan bir tanesi çekirdek bölünmesi, karyokinez de denir buna. Bir diğeri ise sitoplazma bölünmesi, yani sitokinezdir bu da. Sitoplazma bölünmesi zaten tek bir evrede gerçekleşir. Burada bizim esas zamanımızı alacak, anlamamız gereken bölüm çekirdek bölünmesidir. Çekirdek bölünmesi kendi alt kademelerinden oluşacak. Birinci evre, biz buna profaz da diyebiliriz. İkinci evre, üçüncü evre ve dördüncü evremiz gerçekleşecek. Mitoz hücre bölünmesi gerçekleşmeden önce, yani e, çekirdek bölünmesi başlamadan önce hücremiz bölünmeye hazırlanacak. Bu ön hazırlık evresinde neler olacağına bir değinelim. Hemen alıyorum. Ön hazırlık evresinde neler olur diye bir baktığımızda bu evrede D N A molekülünün, deoksiribonükleik asit de bunun açılım ismi, D N A molekülünün sayısı iki katına çıkar. Yani kendine eşler. Böylelikle genetik bilgi kopyalanmış olur. Yine hayvan hücresinde sentrozom sayısı iki katına çıkar. Bunu şöyle de belirtelim. Hayvan hücresi diye. Çünkü sentrozom gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde yoktur. Evet, burada ön hazırlık evremizde D N A sayısı iki katına çıkıyor. Çünkü D N A molekülü kendine eşliyor ve sentrozom sayımız iki katına çıkıyor. Bu arada bu ön hazırlık evresinde hücre normal işlevlerine devam ettiriyor. Yani hücre büyümeye aslında devam ediyor. Örneğin deri epitel hücreleri yirmi dört saatte bir bölünür. Bunun yirmi üç saati ön hazırlık evresidir. Sadece bir saati ise bölünme evresidir. Yani şuradaki bu dört evrenin gerçekleştiği yerdir. Şimdi birinci evreye bir bakalım neler oluyor görelim. Birinci evreyi alıyorum. Birinci evreye normalde profaz diyeceğiz ama siz onu lisede öğreneceksiniz. Şimdi profaz evresi için şöyle bir hücre modelimizi öncelikle çiziyorum. Benim çizdiğim bir hayvan hücresi. Yuvarlığa yakın bir şekli var. Burada bu hayvan hücresi içerisinde ne gibi değişiklikler olacak birinci evrede, yani çekirdek bölünmesinin birinci evresinde oluyor bir bakalım. Zaten ön hazırlık evresinde Şuna sentrozom diyorum çocuklar. Şu ilk aşamada üstüne yazayım. İki tane sentriyolden oluşuyordu. Sentrozom sayısı ön hazırlıkta iki katına çıkmıştı. Ve bunlar arasında şu şekilde çok sayıda iğ iplikleri oluşmaya başlar. Evet. Demek ki sentrozomlar zıt kutuplara çekilerek, şuraya yazayım. Sentrozomlar zıt kutuplara çekilmeye başlayarak aralarında iğ iplikleri oluşur. Evet, iğ iplikleri oluşur. Burada çekirdekçik ve çekirdek zarı erimeye başlar. Şu şekilde göstereyim. Bunu da çekirdek zarı diyorum. Çekirdek zarı ve bunun içerisindeki çekirdekçik erimeye başlar. Hemen onu da yazıyorum. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Yani ortadan kaybolacak bunlar. Evet, bu da tamam. Ve kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom haline dönüşmeye başlar. Şöyle gösterelim onları da. İkisini şu renk pembeyle gösteriyorum. İkisini de yeşille gösteriyorum. Burada iki N eşittir dört kromozomlu bir hücreyle çalışacağız çocuklar. bir, iki, üç, dört tane kromozom var. Yani iki takım kromozom, iki N, iki takım kromozom olduğunu gösteriyordu. dört tane kromozomla çalışacağız. Şimdi o halde onu da ekliyorum. Kromatin iplikler. Kromatin iplikler biliyorsunuz çekirdeğin içerisinde bulunuyordu. Kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Daha önceki video, videolarımızda kromozomun ne demek olduğunu, kromatin ipliğin ne demek olduğunu açıklamıştık. O yüzden burada tekrar değinmiyorum. Evet, bu ilk birinci evremizde gerçekleşen durumlar. İkinci evremiz çekirdek bölünmesinin ikinci evresi. Şuraya yine çekirdek bölünmesi diye de kodlayalım.
Mitozun çekirdek bölünmesi aşamasının ikinci evresindeyiz çocuklar. Şimdi hemen yine hücremi oluşturuyorum. Bir hayvan hücresine. Evet. Sentrozomlarım zıt kutuplara çekilmeye başlamıştı. Hemen onları da gösteriyorum. Şu yine sentrozomu gösterelim. Şu hücre zarı bu arada. Sentrozomun biri kuzeye doğru gitmiş olsun, biri güneye doğru gitmiş olsun. Bu da sentrozom. Ve aralarında iğ iplikleri vardı. Onu da yine şöyle göstereyim. Bunu çekirdek zarıyla karıştırmayın. Çok sayıda iğ ipliği oluşacak arasında. Evet. Tekrar bunu da gösteriyorum. Ve burada kromozomlarımız hücrenin orta kısmında dizilecek. İki yeşil, iki de pembe ya da mor renkle göstermiştik. Şimdi bunları hücrenin ortasına diziyorum. İki tane yeşil, iki tane de pembe ya da mor renk demiştik. Pembe diyelim. Evet, bunlar gördüğünüz gibi hücrenin orta kısmında ekvator düzleminde dizildiler. Şimdi hemen bunu not edelim. Bu evrede, yani çekirdek bölünmesinin ikinci evresinde kromozomlar hücrenin orta kısmında, biz buna ekvator düzlemi de diyebiliriz, dizilirler. Ben bunu böyle dik çiziyorum ama bunu şu şekilde yatık da düşünebilirsiniz. Yani sentrozomun biri burada, biri burada. Yani e, dönmüş halde de düşünebilirsiniz. E, konu aynı, yine hücrenin orta kısmında dizilirler diyebiliriz. Bu evre kromozom sayısının tespit edilebileceği en güzel evredir. Çünkü hücrenin orta kısmında dizildikleri için burada kromozomları saymak bilim insanları için daha kolaydır. O yüzden genetik hastalıkların teşhis edilmesinde genellikle metafaz dediğimiz bu mitoz hücre bölünmesinin ikinci evresi tercih edilir. Üçüncü evreyle devam ediyoruz. Çekirdek bölünmesinin üçüncü evresi, yine şuraya belirteyim, çekirdek bölünmesi. Yine hücremi çiziyorum. Şöyle hafif ovalleş, ovalleşmeye de başlıyor hücrem. Yine sentrozomun bir tanesi üst kısımda, zıt kutuplarda. Arasında iğ iplikleri var. Bu iğ iplikleri kromozomların üzerinde tutunduğu ve zıt kutuplara doğru çekildiği iplikler. Evet. Şimdi burada bir kromozom iki tane kardeş kromatitten oluşuyordu. Onu daha önceki derslerde söylemiştik. Bu kromatitlerin, kardeş kromatitlerin ayrılma vakti geldi bu evrede. Şimdi bu kromatitleri ayıracağım. Şu şekilde Evet, pembenin iki tane pembe kromozomumuz vardı. Kardeş kromatitlerinden ikisi üste doğru, ikisi de alta doğru zıt kutup iğ ipliklerine tutunarak harekete geçecekler. Yine diğeri de yeşil renkle göstermiştik. Onun şu sentromerlerinden iğ ipliklerine tutunuyorlar bu arada. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak. Bir tanesi güney kutba doğru, bir tanesi kuzey kutba doğru çekilecek. Diğer yeşili de buraya çizeyim. Evet, şurada bir iğ ipliği de eklemesi yapayım. Şuradan gitsin. Evet. Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi kardeş kromatitler ayrıldı. Bunlar ilk önce nasıldı çocuklar? Şu şekildeydi. İşte iki yeşil, iki pembe halindeydi. Bunu, bu bir kromozom iki kromatitten oluşuyordu. O yüzden bu yeşilin bir kromatiti üste doğru, bir kromatiti alta doğru ilerledi. Yine bu pembe olanların da bir e, kromatiti üste doğru, bir kromatiti de alta doğru ilerleyerek kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekildi. O zaman bu evrenin özelliği kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılarak zıt, zıt kutuplara çekilmesi. Şöyle yazayım. Birbirinden ayrılarak İğ ipliklerine tutunmuş halde zıt kutuplara doğru çekilir. Evet. Dördüncü evremle devam ediyorum. Yine çekirdek bölünmesinden bahsediyorum burada. Evet. Dördüncü evremizde sitoplazmamız hafif boğumlanmaya başlayacak. Yani şu şekilde çiziyorum. İlk birinci evrede olanların tersi gerçekleşmeye başlayacak. Yine sentrozomumun bir tanesi üstteki bölümde, bir tanesi alttaki bölümde olacak. Birini yine göstereyim. Sentrozom. Birinci evremizde e, çekirdekçik ve çekirdek zarı kaybolmuştu. Şimdi onları yeniden oluşturuyorum. Şurası çekirdek zarı. Şuraya da ekliyorum. Çekirdekçik ve çekirdek zarı yeniden oluşmaya başlar. Birinci evredekilerin tam tersi oluyor. Kromozomlar kromatin iplik haline dönüşür. Birinci evrede de tam tersi olmuştu. Kromozomlar kromatin iplik haline dönüşür.
Ve yine birinci evrede iğ iplikleri oluşmaya başlamıştı. Hani sentrozomlar iki katına çıkmıştı. Bu iki sentrozom arasında iğ iplikleri oluşmaya başlamıştı. İğ iplikleri de kromozomların üzerine tutunup hareket etmesini sağlayan yapıların adıydı. Burada iğ iplikleri kaybolmaya başlayacak. Ya da kaybolur diyelim. Evet, dikkat ederseniz birinci evrede gerçekleşenlerin tam tersini oluşturdum. Şimdi şu bölmeye de yine bu da çekirdek zarı. İçinde yine çekirdekçik oluşmaya başladı. Dikkat ederseniz hücremiz şu orta kısımdan boğumlanmaya başladı. Bu dördüncü evre ile birlikte aslında sitoplazma bölünmesi de eş zamanlı olarak başlar. Şöyle bir orta noktada birleşerek, bu bir hayvan hücresi tabii ki, bitki hücresi köşeli bir yapıya sahipti. Onu farklı açıklayacağım, şeklini birazdan göstereceğim. Burada hayvan hücresi boğumlanarak şu orta noktada birleşerek, yani bir hücreden iki tane hücre oluşacak. Şimdi bu kısımların içinde de iki tane pembe, iki tane yeşil olarak çizmiştik. Gösterelim. Bir, bir önceki e, aşamanın devamı, üçüncü evrenin devamını bu şekilde göstereceğiz. Şimdi bu evreden sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşecek. Çekirdek bölünmesinin aşamalarını tamamladık. Şimdi burada bu bir hayvan hücresi ise, şu bir hayvan hücresiydi. Evet. Hayvan hücresi ise nasıl olacak? Bitki hücresi ise nasıl olacak bir bakalım. Şimdi sitoplazma bölünmesi diyorum. Sitoplazma bölünmesi. Yine hayvan hücresinde sitoplazma bölünmesi. Evet. Bitki hücresi köşeli bir yapıya sahipti biliyorsunuz. Şu şekilde çizebilirim o bitki hücresini. Evet, dışında bir kat zar daha vardı. Şu şekilde. Hayvan hücresinin şekli zaten yuvarlığa yakındı. Şu şekilde boğumlanarak bir hücreden iki hücre oluşacak. Şimdi bitki hücresinin farkı şuradan kaynaklanıyor. Şu dış kısımda hücre çeperi vardı. Hücre çeperi selülozdan yapılmıştır ve esnek değildir. Dolayısıyla bu hücrenin boğumlanmasına izin vermez. Ama ne olur? Şu orta kısımda hücrenin, bitki hücresinin orta kısmında bir ara bölme oluşur. Buna ister ara bölme deyin, İster ara plak deyin, ister ara lamel deyin. Yani bunların hepsi olabilir. Üçünü de kullanabilirsiniz. Sert bir tabaka oluşur. Bunu oluşturan da Golgi aygıtıdır aslında. Bu sert plakayı oluşturan da Golgi aygıtının kendisidir. Dediğim gibi hücre çeperi selülozdan yapılmıştır. Dolayısıyla bu bitki hücresinin boğumlanmasına izin vermez. Ara bölme, ara plak oluşturarak bitki hücresinde sitoplazma bölünmesi tamamlanır. Hayvan hücresinde ise dışında hücre çeperi olmadığı için şu şekilde şurada orta noktada birleşerek bölünme tamamlanır. Sitoplazma bölünmesi tamamlanır. Ve buradan hemen şu altından göstereyim. Bir hücreden iki tane hücre oluşur. Bitki hücresinde ise buradan iki tane hücre oluşur. Şu şekilde göstereyim. Alanım dar olduğu için. Evet. İki tane birbirinin tıpatıp aynısı olan hücrem oluşur. Ve yine burada sentrozomlarımı göstereyim. Şu şekilde biraz yeşillik var. Birazcık pembelik var. Kromozomlar kromatin iplik haline dönüştü çünkü. Evet, bu şekilde bir hücreden tamamen birbirinin aynısı olan, yani yine iki n eşittir dört kromozomlu. Burada da yine iki n eşittir dört kromozomlu. Bunun içi de bu şekilde yine çocuklar. Tekrar çizmedim. Yani hayvan hücresinin sitoplazma bölünmesinde tıpatıp ana hücrenin, ata hücrenin aynısı olan iki tane yavru hücre oluşur. Yine bitki hücresinin ara lamel oluşturarak gerçekleştirdiği hücre bölünmesi, yani sitoplazma bölünmesi sonrasında da tıpatıp birbirinin aynısı olan genetik çeşitliliği